Güvenlik uzmanım.
Geçmiş olsun diye.
Şu an videoya alıyorum seni.
Ha şimdi görüştük gene.
Allah Allah.
Telefonla.
Ne oldu Gökhan? Başını niye tutuyorsun?
Akşam adama son şey bak, son şey bakım yaptık akşam adama.
Allah Allah.
Meyve, erik, çay, çekirdek,
Hiç duymadım. Dün beraberdik. Ha şimdi telefonla görüştük.
Aha dağım.
Alper Ya ben şimdi
Hadi. Adam doktora gidemedi.
Hadi, hadi.
Adam bir şey olur diye doktor.
Önce bana buradaki görevin ne, onu bir söyler misin?
Abi boş gezerim, boş kalırım.
Senin boş kalmaz. Bu adamda niye yelek yok?
Ha evet, onu söyleyeceğim ben şimdi.
Niye yelek yok?
Ben şimdi size onu söyleyecektim. Niye bu adamda yelek yok?
Niye? Bana sormayacaksın, adama soracaksın.
Senden sorumlu.
Ben bak beraber ben kendimi çekiyorum.
Bu adam senden sorumlu. Sen bu adamdan sorumlusun daha doğrusu.
Tamam.
Yani bu adamın yeleğini giydirmen lazım. Giy tabii. Yeleğini giy. Yeleğini giy. Bak.
Giysin. Resim istiyorum. Sosyal medyada paylaşacağım. İSG uzmanı yeleksiz,
Abi, bak bak, bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
baretsiz adam çalıştırıyor.
Bu işe biz uyarırız.
Muhtarım Bey'e de atacağım kanka.
<laughs> Biz uyarırız yani. Şey deriz, onlara taktırmak sizin göreviniz.
Resim istiyorum.
Elbiselerini.
Resim istiyorum. Ceza yazacaksınız, ceza. Bak orada da var.
Dün cezaları yazdım. Dün 200-400 lira ceza yazdım dün. Dün bak cezalara başladık artık. Kendi elemanlarımıza yazamıyoruz. Yazma şansımız yok da. Taşeron firmaya yazıyoruz. Taşerona yazdık dün.
Nereye yazdınız? Niye peşin daha yazdık?
He, yazdık, yazdık.
Bak ben baretsizim.
Dün yazdım. Ya ben doktora gitmem lazım ya.